Hmm, teşekkür ederim.
Günaydın canım.
Günaydın anne.
Ne? İki kutu daha. İnsaf be. Bu akşama kadar o odanın toplanmasını istiyorum delikanlı.
Peki baba, söz veriyorum.
Artık söz duymak istemiyorum Jesse. O odanın temizlenmesini istiyorum. Tamam mı?
Pekala, hemen toplarım. Hayır.
Önce ne yapmaya çalışıyorsun?
Fumi'nin parmaklarını takmaya çalışıyorum.
Yumurta ister misin?
Hayır, sağ ol.
Jesse iyi misin?
Yukarısı o kadar sıcak ki uyumakta çok zorluk çekiyorum.
Biliyorum. Ken birini çağırsan da şu havalandırmaya baktır.
Hiçbir şey yok. Kesinlikle hiçbir şey yok o havalandırmanın. Sadece biraz temizlenmek istiyor.
İşte o.
<laughs> Babam yine bir şeyler tamir etmeye çalışıyor.
Fazla sivri akılları hiç kimse sevmez oğlum.
Bakın.
Kim acaba?
Aa, Liza'dır. Okula gitmem gerekiyor.
Liza kim? Kim bu Liza?
Sen yumurtalarını ye hayatım.
Merhaba.
Merhaba.
Ee, sen hiç anahtar kullanmaz mısın?
<laughs> Niye?
Ya biri arabanı çalarsa?
Katil dinozorlar mı? <laughs>